AK Parti Kahramanmaraş Milletvekili Sayın Ahmet Özdemir bizlerle birlikte. Değerli vekilim, öncelikle yayınımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk. İyi yayınlar diliyorum size de Hikmet Bey'e de.
Ay içerisinde yaşanan ekonomik gelişmelerin konuşulduğu Asilhan Yılmaz'ın sunduğu ve ekonomist Hikmet Gümüşer'in yorumladığı Eko-Gündem programının özel konuğu AK Parti Kahramanmaraş Milletvekili Ahmet Özdemir oldu.
Asilhan Bey'le yaptığımız programlarda hep ülkemizdeki ekonomik gelişmeleri, bunun şehrimize olan yansımalarını, ülkemize olan yansımalarını masaya yatırıyoruz. Tabii konular oldukça ağır. Türkiye'de çok her ay farklı bir olay yaşıyor. Bu konuda tabiri caizse mutfağın içinden gelen birisiyle muhabbet etmek bizim için de çok gerçekten aydınlatıcı olacak.
Milletvekili Özdemir burada yenilenebilir enerji alanında ciddi çalışmalar yaptıklarına dikkat çekti.
Aslında çok ciddi bir çalışma yaptık. Bir oranda da mesafe kat ettik. Şimdi daha bunu geliştirmekle ilgili yeni bir çalışma daha yapıyoruz. Yeni bir mevzuat çalışması var. İnsanların enerji üretimine dair her talebini karşılayacak, bunun önünü açacak, iyi niyetli her çabaya cevap verecek bir mevzuat çalışması yapıyoruz. Sanayicimiz iş yerinin çatısına güneş enerjisi santrali kurmak istiyor.
Evet.
Veya kurmuş, üretmeyi vaat ettiği orandan fazla üretmiş, mesela fazla olanı alamıyor. Devlet almıyor, elinde kalıyor. Böyle aslında çok basit bir yöntem. 100 tane sanayici üretmeyi taahhüt ettiğinin üzerinde üretmiş, öngörülememiş yani, iyi hesaplanamamış da denilebilir. Bunu devlete satamıyor mesela. Bunların hepsinin önünü açacak ve yeni üretim alanları oluşturabilecek yeni bir mevzuat çalışması yapıyoruz. Vatandaşımızla, kamuoyuyla paylaşacağız bunu.
Özdemir konuşmasının devamında yüksek enflasyonun ne zaman son bulacağı hakkında da bilgiler paylaştı.
Kurduğumuz sistemin sahada sonuç vermesi Ekim-Kasım aylarına kadar devam edecek. Yaz döneminde enflasyonun biraz daha artması olabilir. Bunu söyleyeyim, olabilir. Çünkü henüz daha yaz aylarında sonuç vermeyecek.
Evet.
Kasım'dan sonra bununla ilgili bir düşüş yaşayacağız. 2023'ün Şubat'ında, Mart'ında enflasyonun %14, %15, belki %12 buralara kadar geri çekmekle ilgili bir ekonomi kurulumuzun planlaması var. Çünkü yaptığımız işler sahada sonuç vermeye başlayacak. Böyle bir rahat 2023 ortamı. Niye 2023'ün Mart'ına kadar bunu planladık? Çünkü 2023'ün Mart'ından sonra da doğalgazı gerçek şu anda aldığımız fiyatın 3-4 kat daha düşük fiyatına vatandaşımıza kullandırmaya başlayacağız.
İnşallah. O çok önemli.
Çünkü yerli doğalgaz bulacağız. Bulduğumuz yerli doğalgazı vatandaşa kullandırmaya başlayacağız. Bir önemli çalışmamız var. Hep konuşuldu, konuşuldu, konuşuldu. Akdeniz'deki doğalgaz. 1 trilyon 450 milyar metreküp rezerv var.
Bu rezervin alanını bulmuşuz ama henüz ulaşamamışız ona. Ona ulaştığımızda bu bizim için çok güçlü bir ülke olma yolunda atacağımız çok kıymetli bir adım olacak. Ve bunu da hemen vatandaşımızın ekonomisinde hissetmesini sağlayacağız.
İnşallah.
Evet. Yaşadığımız sıkıntı, darboğaz, sebebi, gerekçesi hepsi bu.
Özdemir Kahramanmaraş'a verdiği müjdede artık OSB yapılması planlanan Tomsuklu'yu aldıklarını duyurdu.
Ama ilk defa bir netice söyleyeceğim size.
Evet.
Geçen hafta Milli Savunma Bakanlığı Lojistik Genel Müdürlüğümüz, Milli Savunma Bakanımız zaten bu talimatı aylar önce vermişti ama şimdi talimatı hayata geçirmişler. Dediler ki burayı size artık veriyoruz. Artık Tomsuklu'yu biz alıyoruz.
Çok şükür.
18.100 dönüm bir alan. Biliyorsunuz bitişiğinde de tekstil ihtisas OSB var.
Evet.
Orası da 5.000 dönümlük bir alan. Şu anda 3.000 dönümünü kullanabiliyoruz. Kahramanmaraş'ın toplam OSB alanı ne kadar? Kahramanmaraş'ın toplam OSB alanı 9.000 dönüm.
Hı hı.
Şu ana kadar ki. Bu 9.000 dönümde ne kadar işçi çalışıyor? Yani Kahramanmaraş sanayisinde, OSB içinde ya da dışında 145.000 kişi çalışıyor.
Evet. Yaklaşık.
Biz şimdi 18.100 dönüm alanın 15.000 dönümünü sanayicimize kullandıracağız. Ve bunu kullandırmakla ilgili çok ciddi kolaylık sağlamak istiyoruz. Yani geçenlerde bir programda bir ilimizin valisi bir sanayicimize dedi ki gelin biz bedava yer vereceğiz. <laughs> O derece kullandıracağız, öyle söyleyeyim yani size. Sanayicimize şeyimiz şu, beklentimiz şu olacak: yatırım ve istihdam. Yatırım ve istihdam taahhütünde bulunana burayı verelim diyoruz. Nasıl bir süreçti bu? Burası ikinci ordunun atış alanı.
Evet.
Ama çok rentable bir atış alanı değil ve şehrimizin de aslında içerisinde kalmış bir yer. Milli Savunma Bakanlığımıza tabiri caizse gide gele gide gele aşındırdık orayı. Pek gitmeye gönüllü değillerdi. Onlara alternatif yerlerde biz çalıştık. En son bizim önerdiğimiz Mardin Savur'da bir yer vardı. 94 bin dönüm. Uygun buldular orayı. Bizden bazı beklentiler var. Önümüzdeki hafta gideceğim. Onlarla bu konuda protokol hazırlığı yapacağız. Bizim sanayi odamızla, ticaret odamızla ve tekstil ihtisas yönetimiyle o beklentileri karşılayacak bazı çalışmalar yapacağız. Ondan sonra da orayı hayata geçirmeyi planlıyoruz.